Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E F F C yani FIFA oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün gözünüzden önce hem oyuncu yükselteceğim. Gördüğünüz gibi benim kadrom böyle, yedeklerim var. Şimdi arkadaşlar ben yüzgenim yüz bir gen yapmayı deneyeceğim. Demin bana Maestron geldi, yani yükseltebildiğimiz bir oyuncu. Şimdi onunla yükselteceğiz Rafa'yı. Evet, Rafa'yı böylece yükselttik arkadaşlar. Yüzlük bir Rafa Silva'mız var. Puanlarından bize dribbling falan lazım değil. Driblingimiz zaten iyi Ziyech'li. Şuta verdim. Genellikle biz uzaklardan şut çektiğimiz için uzak lazım. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar da benim arkadaşlarım. Siz de gelin. Sizi de eklerim mesela, bakın. Bu da yüzgen. İyi bir takım bu da oynuyor. Gördüğünüz gibi. Ha, arkadaşlar uzatmayalım. Hemen bir iki dakikalık maç yapacağız. O yüzden video, video çekiyorum. Evet, hemen başlıyoruz. Santra mı açsak? Arkadaşlar o zaman biz Division Rivals'tan teke tek oynayacağız. Hiç yenemedim. Bunda otuz sekiz golüm falan var herhalde. Tam bir maçta on on gol. Bir maçta bir sıfır bitirdim. Hmm. Adam yetmiş yedi yetmiş yedi, yani kötü bir kadro oynuyor. Ama benim hatam doksan dokuz, orta saham doksan, defansım doksan. Ve hep ben nedense defans yapıyor diye gözüküyorum. Nasıl diyeyim arkadaşlar? Hep bana şu üstü diyor ya, usta defans odur budur. Bana hep usta defans gözüküyor. Oha, Gareth Bale, Lamine Yamal, Vini gibi oyuncuları vardı. Neden o kadar düşük gösteriyor ben de bilmiyorum şu an. Adam. Evet, Roberto Carlos'u geçtik. William Saliba. İyi oynuyor bu arada arkadaşlar yani. Ben o kadar iyi oynayamasam bile bayağı iyi oynuyor. Kaleci Rafa Silva. Evet, kaleciyi geri çağıracağım. Ben kaleciyle kendimi kurtarıyorum.
Evet. Gol yedik on yedinci dakika. Şimdi arkadaşlar sıkı sıkı beni izleyin. Ben şimdi nasıl gol atacağım? Benim kaleci. Şimdi arkadaşlar görürüz kim boş kale kim dolu kaleye atıyor. Hayır, internet gitti arkadaşlar. Evet, çalımlarıyla kurtuldum. Böyle gol. otuz birinci dakika. Evet arkadaşlar, golü görüyorsunuz. Böyle bir şut yok, füze yolluyor. Çalımlarıyla etkili o Ziyech. Vurdu, doksana girdi. Ziyech on yedi numarası Vinicius attıysa bizim de Ziyech'imiz atar yedi numara. yüz üç olsun yüz dört olsun. Bizde doksan dokuz Ziyech var oğlum. Gareth Bale. Ben bayağı bir Gareth Bale'in kartını istiyorum. Sevdiğim bir oyuncu. De, o kadar Grealish'im var ama yani bir işe yaradığı yok. Solda oynuyor ama. Yani ben hep sağ kanattan oraya Gareth Bale gel. Ama rahat oynarım diye. beş dakika geçti arkadaşlar. Evet, başladık ikinci yarıya. Lamine Yamal attı. Lamine Yamal koşuyor peşinden. Kaleci. Helal bana bu arada, orada zor kurtardım.
Evet arkadaşlar fazla konuşamıyorum yani. Adamın kadrosu kötü olsa bile iki tane güzel oyuncu oldu. Adam güzel oynuyor yani. Şanssız bir adam ama iyi oynayan bir adam. Evet şöyle Suarez. Suarez be. Vurmak istedi orada Suarez. Kimse kaçmadı araya çünkü. Rafa da bu arada top. Rafa. Rafa alman lazım. Helal lan Henderson. Evet, Liverpool'un babası galiba. Tam hatırlamıyorum ben de. Foul. Arkadaşlar keşke orada kamerayı döndürseydim de güzel bir free kick gol atabilseydim. Kamerayı döndürmeyi unuttum. Benim taktiğim vardı, ben onu yapmayı unuttum. Ayga be! Henderson'a bak. Kale isabetli olsa doksan gidecek. Ve kalede Buffon var. Deli olacağım şu an. Çok zor bir maç. Arkadaşlar size karşı atakta da oyunu göstereceğim. Sonra herhangi bir ya derken arkadaşlar ikinci gol. Normalde ben güzel oynuyorum da bu adam çok güçlü geldi. Hayret. Gene yüksek olmazsa bile kaçtı ki gene hatırlamıyorum. Videoda bakarsınız. Arkadaşlar bir de ben kaç kere arkadaş dediğimi yorumlara yazınız. Şu an yetişirsem atarım. Arada yetişip atıyorum. Sessiz olabilirim arkadaşlar birazdan. Bitti bitti ya. Yenildik arkadaşlar, gördüğünüz ismi otuz dört hepsi büyük. E O yetmiş iki birleşik hepsi büyük. Kupa verildi yani. Ben ta seksen dört kadar düştüm. Sıkıntı yok. Teke tek yenilgi. otuz sekiz golüm varmış.
üç yüz on üç golüm var bir de ya. Arkadaşlar çok zor bir maç yani. Ama karşı teke tek de çok zorlandım ama bayağı bir maç yaptım, rağmen kolaydı benim için. Biraz zor geldi, ben de anlamadım. Fırsatlarım nasıl temel fırsatım yükselmiş ya. Ben mükemmel fırsattaydım full. yüz yer geldi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar sesimi biraz kalınlaştıracağım. Belki sesimi duymuyorsunuzdur. Ya bakın. Karşı atakta orta açıyorum, hiçbir işe yaramıyor. Normal maçta açıyorum. Anam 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 diyor. Öyle doksana koy. Ben ne sattı onda da. Rafa gol anı. Rafa Silva gol anı. Müthiş bir fırsat var. Burada çekti. Aşağı vur ve Suarez atıyor. Arkadaşlar üst tablodan bakabilirsiniz. Şu an yeniliyorum. Yani daha kırk saniye var. Fazla sıkıntı etmeyeceğim. Çünkü çeviririm. Kimce kaymadığı sürece. Adam bir kayı amına koy. Nasıl en iyi vuranlardansın sen? Pompalamasyon. Arkadaşlar bu karşı atak. Arkadaşlar bugün nedense kötü oynuyorum. Hiçbir şey anlamadım. Bir de arkadaşlar saate bakın, sizin için video çekiyorum. Ve bugün cuma arkadaşlar, günlerden. Hayırlı cuma. Arkadaşlar tekrar bu maçı yendim, yenildim. İki maç yendim. Şimdi tekrar karşı atak oynayacağım ve gerçek oynayışımı yapacağım. Gerçek oynayışımı öğreniniz. Arkadaşlar yenilince golümüz azalıyor mu? üç yüz on sekizdi galiba. Şimdi üç yüz on beşe görüyoruz. Videoda araştırın karşı atak gollerimi. Azaldıysa yoruma yazın. Bir arkadaşlar dedim tekrar. Arkadaşlar dediğim zaman kaç kere dediysem yoruma yazın. Bunda yoruma yazamazsınız. Shorts videolarıma yazın derken yüz dört dediği. Arkadaşlar Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber. Semiyan Allah ilahe illallah. Hayatı sale ve hayatı fela. Kad kâmetu sale. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Güzel söyledim değil mi arkadaşlar? Ben de bilmiyorum ki tam. Bir, bir aklıma geldi, ben de söyledim. Tak vurduk Suarez. üç bir. Şimdi maçın dönüşünü izliyoruz. Maç dönüyor. Bakın maç dönüyor. Maç dönüyor. Maç. Dön lan dön maç. Arkadaşlar maç farka gidiyor. Dönmüyor. Suarez bir tane daha. Hernandez attı ya. beş iki oldu. Evet aralarından Grealish. Grealish. Zidane dönüşünü çok iyi yaptı Grealish. Zidane mısın oğlum sen gerçek? Suarez. Suarez. yedi dört yapıyor maçı. Maç dönüyor mu? Burada Grealish vur doksana giren derken kaybettim yoluna bu aşkı. Şarkı aşkım dam derman derken kaybettim yoluna bu aşk. Size arkadaşlar nasıl maçı çevirdim? Bu üç gol yedim, bir gol attım, iki yedim, bir attım, bir yedim, bir attım, bir yedim, bir attım. Oh my god. Usta ortası bak, bunun aynısı geliyor. Arkadaşlar bugün yenilgiye doyamadık. Size bari şu hesabı göstereyim. yüz gen dört yüz dört bir kulüp arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Adam böyle yüz gen. Adam neden bu kadar düşük de bilmiyorum. Evet, şok arkadaşlar. Evet, kulüp ligimize katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Ligimizin ismi Playas doksan bir doksan bir. Evet arkadaşlar, birazdan da e-futbol videosu gelecek. Hemen e-futbol videosuna geçelim.